Merhaba arkadaşlar. Bugün babamla beraber bir tane oyuncak açacağız. Ben biliyorum, babam da biliyor ama size söylemedim. Bir de onda söyledim ama onu YouTube'a atmadık.
Sürpriz mi yapacağız?
Evet.
Başlıyorum.
Başla. Ben de çok heyecanlıyım arkadaşlar. Şimdi bu. Baba çok heyecanlı.
Açayım mı?
Aç!
Açayım mı?
Aç!
Açıyorum. Açtım.
Bakın arkadaşlar. <laughs>
Oo, güzelmiş. Nasıl açılıyor bu ya? Nerede?
Ben nasıl açacağım?
Buradaymış, buldum tatlım.
Evet. Ben kesebilirim.
Kesemezsin çünkü kesmiyorlar.
Peki ben açayım mı?
Tabii ki de şurayı açayım vereyim sana.
Bantları. <laughs> Çok heyecanlı. Burada da bant var.
Şuradan parmaklarını sokuyorsun, çekiyorsun.
Ha.
Oo, bu ne böyle?
Evet.
Çok iyiymiş.
Tam bize göre 4 kişilik oynanıyor.
Açıyor muyuz bunları?
Evet.
İstiyorsan ben açayım hepsini sırayla. Karışmasın.
Evet. Baba baksana. En büyüğü bu büyük. Bakın arkadaşlar, bu ortada uyuyacak. Bu arada bu pilli çalışıyor.
Aa, ben bilmiyorum. Bakacağız o zaman.
Tam 4 kişi kullanılıyor arkadaşlar. Baba ben sana...
Burada da ağaçlar var galiba.
Evet. Aç.
Buraya mı giriyor?
Evet.
Emin misin?
Evet. Eminim. Ben bunu çünkü bir videoda görmüştüm baba. Arkadaşlar nasıl heyecanlım. Bu goril ortada duracak. Bence şunu çıkartak mı baba?
Tabii bir takayım istiyorsan öyle çıkart.
Hı. Bunu nereye koyuyorduk?
O değil, bir saniye. Bunları da bakalım. Acaba bunlar nereye?
Baba ben bir şey unuttum. Maymunları da bir yere koyuyorduk biz.
Nereye koyduk peki?
Hatırlamıyorum. Videoyu izleyin bakın.
Burayı değil. Ama maymunlar üstüne galiba böyle.
Evet.
Tamam, çözdük.
Ben senin isteyebileceğim. Yok, ben senin miyim? Ben senin değilim kanka. Ben Bonnie'yim. Benim tutuman gerek. Geliyormuş. Baba bak boyu var. Baba boyuyor da bunlar.
Dur bir dakika.
Diru.
Koydum.
Ve bunlar fıyıyor bak.
Baba bunlar birbirinin. Baba onun, bu benim. Ben de takamadım babiş. Bu da takılmıyor.
Beklersen bakacağım. Bu buranın mı?
Bilmiyorum. Bu.
Ya nasıl çıkacak bu? Dur bir saniye.
Bayıyor, ortada ayıyor. Dönüyor. Baba nasıl bir şey söyleyeyim mi? Bak. Bu sırtının mı? Bunun hepsini bu muzların içine. Ben baba söyleyeceğim sana. Videoyu bitince söyleyeceğim ben sana babiş.
Tamam. Peki bunun piline bakalım.
Nasıl yani?
Unuttuk biz piline bakmayı.
Evet. Evet, o halde babiş.
Bu ne?
Bu da sırtına takıyorsun. Muzların hepsini koyuyorsun. Buna böyle yapıyorsun. Bu yer düşüyor. En çok koyan kazanıyor baba. Bu böyle
Dur bir saniye.
o döner baba. Bir de bu goril var ya. Dönüyor ya. Böyle okuya vuruyor arkadaşlar. Baba bir de maymunlar fırlıyor. Baba ben şimdiden oynamaya başladım. Baba bak bunlara basıyorsun. Düşüyor aşağı muzlar.
Evet. Hemen bakıyorum.
İstersen bana yardım edeyim.
Teşekkür ederim ben tutarım.
<laughs> Arkadaşlar. Baba sen heyecanlı mısın?
Evet.
Ben de çok heyecanlıyım.
Ama pilimiz yok.
Niye?
Ne yapacağız şimdi?
Bakkal hep dersene.
Neden?
Sonra oradan takarız. Tamam.
Hayır. Ben niye gidiyorum?
Ha?
Dur, sakin ol. Önce bir takalım tekrar.
Çalışıyordu, duydunuz mu sesi? Sen niye konuştun?
Kapattım.
Dur bak.
Koydum. Bekliyoruz. Ama şimdi şey gerekiyor.
Ne?
Orada iki şey var.
Ne oluyor böyle?
Vurdu seni. Okuyor bu böyle bununla vuruyor seni.
Anladım.
Ama ilk önce muzları koyacağız baba. Bak baba bak bunlar böyle yapıyor ya. Bu yağa basmaya çalışıyoruz. Muzlar değiyor o zaman bize.
Muzları nereye koyacağız peki?
Bunun içine.
Ver bakalım. Nasıl düz mü koyuyoruz böyle?
Bir. Evet. Bu iki.
Bence hepsini ver bana, ben hemen hızlıca koyayım.
Aldım bir tane.
Aa, vurduğu zaman oraya düşürüyormuş.
Evet.
Anladım şimdi.
Nasıl koyursak koyak bir şey olmaz.
Yok. Düzgünce koyalım. Üzerinde sayıları yazıyor kaç muz olduğu.
Sonra
Bununla biz hep anneni yeneriz seni.
bu dört kişi oynanıyor baba.
İki kişi oynayabiliriz istersek.
İşte ben hangi renk koyayım baba?
Evet. Ben bu olurum.
Ben de sarı alacağım.
Tamam. İstediğin zaman başlatabilirsin.
Ya da kırmızı.
O zaman çevireyim ben sana istiyorsan şöyle. O zaman buna geçeriz.
<laughs>
Olmuyor.
Yapamıyoruz çünkü. Ya olacak.
Aa,
Bir tane kazandım.
lan.
Baba ben bir tane kazandım. Sıçacağım. Bir tane daha düştü bana.
Ben vuruyorum ama olmuyor.
Baba çünkü bu yaz.
Bak.
Baba çünkü nasıl yapmamız gerekiyor söyleyeyim mi? Bak böyle yapacağız.
Dur bakayım. Tamam anladım.
Kapatalım mı videoyu?
Aa,
Çok uzun yüklenmiyor.
kapanmayı unutmuşuz arkadaşlar. Oyuna dalmışım ben. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.
Bay bay.